Ananı ananı avradını ananı avradı.
Oğlum patlatacaksın helikopteri. Öyle iniş mi var gerizekalı ya.
Ben helikopter sürebiliyorum sanki ya.
Niye sürdün bindin o zaman amına koyayım? Polisten mi kurtulmak lazım? Bak ben kurtuldum, şu an kafa rahat.
Amına. Tamam gel. Hay amına kodum, bir doğru düzgün dur. Gel.
Oğlum sen polis arıyor. Beni de arayacak. Tekrar lozlu kapısı diyecek.
Ya gerizekalı, oyun böyle diyor.
Amına kodum beyinsize. Ananla mı diyor oyun? Orospunun çocuğu seni.
Seni almam lazım diyor.
Ya sen polisten kurtul, ondan sonra şey yaparız amına koyayım.
Lan kurtulmuyor, kurtulmuyor, kurtulmuyor.
Ya senin ananı avradını sikeyim ben, tamam ben konuşayım.
Oğlum patlayacak helikopter amına koyayım. Gel şuraya artık. Amına kodum, bu ne yapıyor?
O ne amına koyayım?
Bin bin bin. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aykut. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar GTA 5'te heist yapıyoruz ve yanımda Arif var. İlk gördüğünüz taraf arkadaşlar, şöyle diyeyim, görev bug'a girdi yani biz de anlamadık.
Dur bakayım o zaman hazır serisini bitiriyorum.
Arif delirdi, yok ben o tarafa gideceğim, yok ben bu tarafa gideceğim diye. Neyse sonra aldık, oyun bug'a girmiş. Umarım bu seriyi beğenirsiniz. Bunun gibi daha çok yorum gelmesini isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın.
Amına.
Hadi şimdi videoya geçelim.
<laughs> Sıkmayın oğlum, sıkmayın.
Tamam, bunu da aldım. Bunu ne yapıyorsun amına koydum, iki el taşı.
Acaba benim gidip oradaki polisleri indirmem mi lazım?
Galiba öyle yapacaksın.
Ama bana polisleri indir demiyor. Ama onlar da oradan ileri gitmiyor. Ben gideyim onları patlatayım ya. Tabii ölmezsek.
Tamam, bitti benim burası.
Ben şunları bir sikeyim abi.
Onu nasıl söyleyeceğim? Öldürdüm, tamam. Steal the intel, gel. Paket alalım. Tamam.
Intel on board. Now get that chopper.
Tamam, şimdi senin yanına geliyorum.
Okay, you've got the chopper. Now you're pulling out the other team.
Bak. Aynen, go. Senin yanına geleceğim, dur.
Go to the pickup point near the coroner's office. Okay, well, Avon, when we get the chopper back, you'll be a step closer to finding out who killed that agent, and we'll be a step closer to collecting our paychecks and going back to the easy life. Petty theft, you know, instead of theft related to serious matters of geopolitical stability. Snore.
Geliyorum. Ben hiç helikopter sürmeyi bilmiyorum amına koyayım.
Bak sarı bir yer var, oraya indireceğim herhalde. Aynen bak.
Chopper team, find the landing location and regroup with the
Aha bak seni alacağım.
Ha evet, şu an oldu evet.
paramedics.
Hayır abi kalkmıyor ki bu ya. Ay amına koyayım ya. Tamam indirdim.
Tamam, şimdi bana go to Sava geliyor. İşte şimdi oldu evet.
Gel.
Bana biri ateş ediyor ama.
Abi ben şu helikopteri hiç bilmiyorum ya.
Helikopter sürme görevi de sana kaldı ya, ben ona yanıyorum.
Ya işte amına koyayım. Oğlum bomba atar varmış önümde. Arif çabuk gel.
Şu helikopteri bindireyim. Çeki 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 çeki. Mi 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 mi.
Alo. Ha.
Alo.
Niye yabancı numaradan arıyorsun?
Ah, you got the band back together. Okay, now bring the gunship to the rendezvous and blast anything in your way out of the sky.
Ne? Niye kayıtlı diye bu bende? Ha. Ne oldu?
Amazing how quick you went from bossing engineering teams to ordering around death squads, Avon. Hey, I've always been a killer. Metaphorically, at least. Ends over means. The product is king. Yeah, look, the rendezvous point is some distance away. Expect them to chase, but not forever.
Şimdi nereye gidiyoruz abi? Abi ben şu helikopter sürme görevi niye bende ya?
Ne yazıyor aşağıda?
Keşke sana geleydi abi.
Aşağıda ne yazıyor?
Ha?
Ne yazıyor aşağıda?
Delivery the Savage of Drop diyor.
Tamam.
Ya keşke bu görevi sen alsaydın da en azından helikopter. Bak adam ne güzel dümdüz sürüyor helikopteri. Bir de bana bak amına koyayım. Daha indiremiyorum.
Cops to the drop-off.
Tamam, önce Lose the Cops ya. Ha şimdi oldu ya.
Ha? Şükür amına koyayım.
Ananı o ne? Helikopter geliyor.
Evet, duman.
Patlatırım ben onu bir.
I want my data, all right?
Motor arızası yaşıyoruz.
Clifford needs data.
Lose the cops diyor.
Me, Avon. Without the data, I'm trapped in here with only my heavily processed
Tamam, önce senin benim yanıma gelip ondan sonra beni alman gerekiyormuş.
Ya işte. Geldim aldım amına koyayım ilk başta.
Dad.
Niye öyle olmadı?
Are everyone's thoughts processed?
Gel, ilk başta almadım. Ben geldim çünkü senin yanına.
Deli oldu. Ananı sikim Arif sağda helikopter.
On the double, people.
Ananı. Oh sıyırdı.
Oo! Tamam, güzel güzel.
Bit artık. Bit artık. Bir kazanı bitiyor mu şimdi?
Onda da patlatmazsam helikopteri indirirken. Ah kurtulduk lan.
Ha. Abi bu GTA'da helikopter şeyi çok zor ya.
Ben bir de GTA 4'ünkünü görsem.
GTA 4 daha mı zor? Ben oynamadım çok, bilmiyorum.
İmkansız gibi bir şey sürmek.
Oha. Tamam şimdi yavaşça indirelim bak. Yavaş yavaş. Ya da ben atlayayım buradan.
Ben bu...
Here they are, Avon.
Hayır hayır.
Data from your agent's ass for your machine.
Ben San Andreas'ta da 5'te de uçağı çok kolay sürüyorum.
Network of machines.
Anyway, good work, people.
Benim paraşüt var mı acaba?
That was just about acceptable.
Şimdi atlayıp dönmek de istemiyorum. Tamam indir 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 indir.
Ama abim niye ince?
Ha.
Ben çarptırmam, merak etme. Tekerleri açtık mı lan? Ha, açmışım tamam.
Açtın. İndir abi. Ha bu kadar ya.
Ananı over dedi.
Setup to passed.
Haha.
Ya nasıl?
Platinum.
Ya nasıl bu platinum oldu ya? Nasıl ya? Saçmalık. Oğlum niye 47 bin aldık?